Galatasaray'daki Barış Alper Yılmaz krizinde yeni bir gelişme yaşandı. Bir süredir takımla idmanlara çıkmayan milli futbolcu bu kararından döndü. Barış Alper bu sabah gerçekleştirilen rejenerasyon idmanında takıma katıldı ve antrenmana çıktı. Sarı Kırmızılıların genç oyuncusu, Suudi Arabistan ekiplerinden Neom'dan aldığı teklif karşısında kulübünden ayrılmak için izin istemişti. Ancak Galatasaray yönetimi, oyuncuyu göndermek istemediklerini bildirdi. Galatasaray yönetimiyle kriz yaşayan Barış Alper Yılmaz'la ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bir süredir Galatasaray'la idmanlara çıkmayan ve Kayserispor maçında kadroya alınmayan Barış Alper Yılmaz, bu kararından döndü. Yılmaz, Kayseri dönüşü bugün rejenerasyon çalışması için Kemerburgaz'da toplanan sarı kırmızılı takıma katıldı ve antrenmana çıktı. Galatasaray yönetimi, milli futbolcu ile bu hafta yeniden görüşecek. Kayserispor maçının ardından Barış Alper Yılmaz'a dair konuşan teknik direktör Okan Buruk da oyuncunun hata yaptığını ve camianın sahip çıkması gerektiğini dile getirmişti.